Arkamızda bulunan köprü halk arasında yoğunluklu olarak beş köprü olarak bilinmektedir. Justinian döneminin önemli eserlerinden bir tanesidir. Günümüze gelen bu köprüyle ilgili çok fazla ve farklı görüş bulunmaktadır. Justinian dönemi eseridir. Birinci Justinian döneminden kalmış. beş yüz altmış iki yılında yapılmıştır. Arkamızda gördüğümüz köprünün, e, manzaranın içerisindeki uyumsuzluğu dikkati çekmektedir. Bu da aslında köprü üzerindeki araştırmaların çoğalması gerektiğini de bize göstermektedir. Köprü üzerinde şu an itibariyle Karayolları Genel Müdürlüğü'nün iki bin on dokuz yılında başlamış olan bir, e, yenileme çalışması devam etmektedir ve iki bin on sekiz yılında da UNESCO Dünya Geçici Kültür Miras Listesi'ne dahil edilmiş önemli bir yapıdır.
Doğu Roma ya da Bizans döneminden kalma çalışmalara baktığımızda elimizde önemli isimlerin çalışmaları var. Bunlar arasında Prokopius'u ya da Osmanlı kuruluşunu da bize anlatan Pahimeres'i bahsedebilmek mümkün. Bunların ifadelerine baktığında Pahimeres on üçüncü yüzyılda burayı aslında bir deniz liman köprüsü olarak tanımlıyor. Prokopius dokuz ve on ikinci yüzyıl arasındaki diğer Bizans tarihçileri gibi burayı beş köprü olarak tanımlıyor. Ama köprünün yapımının gerçekleştiği tarih sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında altıncı yüzyıl. Yani Ayasofya ile çağdaş olan bir yapıdan bahsediyoruz. Köprü üzerindeki tartışmalar günümüzde halen devam etmektedir. Saha araştırmasına çok daha yoğun bir biçimde ihtiyacımız vardır. Çünkü bu köprü Sakarya Nehri'nin üzerine mi kuruldu? Sakarya Nehri var mıydı yapıldığı dönemde? Ee, ama elbette köprünün yapılabilmesi için nehrin yatağının değiştirilmesi gerekmektedir. Kısmen ya da daraltılması gerekmektedir inşa şartları gereği. Sonrasında tekrar alınamamış mıdır? Yoksa çok daha ötesi bir hedefin bir parçası mıdır? Çok daha ötesi bir hedef dediğimizde de Anadolu'nun içlerine uzanan e, bir liman, e, bir deniz limanı ya da bir nehir limanının bir parçası mıdır? Bilindiği üzere daha Bitinya e, devlet başkanlarına ya da imparatorluğundan sayabileceğimiz Plinius döneminde, yine Roma İmparatorluğu döneminde Sapanca Gölü ve Sakarya Nehri'nin birleştirilmesi gibi ihtimaller üzerinde durulmuş. Bunun en önemli sebebi olarak da aslında Anadolu'nun içlerine bir e, donanmanın gönderilebilmesi ya da bir ticaretin yapılabilmesi. Çünkü geçmiş dönemlerden itibaren özellikle Afyon ve Kütahya tarafından gerçekleşen mermer ticaretinin e, gö- denize ulaşabilmesi adına en uygun yolun Sapanca Gölü ve üzerinden devam edebilecek bir süreç olduğu tartışmaları vardır ya da bilgilerimiz vardır. Ama Sapanca Gölü'nün yüksekliğiyle Sakarya Nehri'nin yüksekliğinin birbiriyle örtüşmemesinden dolayı bu planlar uzun süre ertelenmiş. Ama sanırım ee, en yoğun bir biçimde bunu denemeye çalışan ismi Justinian olarak tanımlayabiliriz. Köprünün aslında e, tam olarak işleviyle ilişkili e, bilgi sahibi değiliz halen. Üzerindeki bilim insanlarının tartışmaları da devam ediyor. E, nehir geçti mi geçmedi mi ya da başka bir büyük yapının parçası mıydı? Bu arkeolojik araştırma ve yenileme çalışmalarında ortaya çıkabilecek unsurlar. Ama bir hamam ya da bir kilise kalıntısı e, doğusunda hemen demiryolunun yan tarafında ortaya çıkmış durumda. Başka müştemilatların olduğuna dair yerli halkın ya da bölge halkının söylemleri de var. Ee, yakın zamanda ortaya çıkacaktır ve değerini arttıracaktır diye düşünüyoruz köprünün. Çünkü köprü e, bulunduğu coğrafyayla çok uyumlu durmuyor ama e, Anadolu'nun batısında Doğu Roma'dan günümüze kalan en kıymetli eserlerden bir tanesi. Bulunduğu coğrafya ile ilişkili anlamını e, kazanabilmesi adına yoğun araştırmalara ihtiyaç olduğunu ifade edebilirim. Bunlar biraz da devrin liderlerinin e, Bir ihtişam göstergesi olarak yapılan yapılar. Bu köprüyü de sanırım böyle değerlendirmek gerekir. Dolayısıyla burada bir ihtişam var, bir dini yapı karakteri var, apsis var. Batı kanadında bir zafer takı var. Tabii günümüzde bu zafer takı artık yok. Ama altında bir kilisenin varlığı, dehlizlerin varlığı, e, müştemilat e, koymak için mekanların varlığı bize köprünün kuruluş amacının birden fazla olduğunu düşündürtüyor ama kesinleşmiş bir durumdan bahsedebilmek mümkün değil.